Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi. Bir dakika, şunun sesini nasıl yapıyoruz? Kısılmıyor mu bu? Her neyse, kapatalım. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seride bu bildiğiniz gibi Android bir oyun Subway Surf. Bunun bilgisayarda da olduğunu göstermek için bir tanıtım amaçlı gibi bir şey. <laughs> Serinin adını tam olarak şu an bilmiyorum. Uydururum bir şeyler. Mesela bilgisayarda da var gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Gösterelim. Android bir aletiniz yoksa mesela bilgisayarda oynayabilirsiniz. İşte şöyle fare imlecini şöyle tutup çektiğimizde o tarafa yöneliyor. Tabi bu tutorial bölümü değil. Tutorial bölümünü ben baktım, yaptım. İlk başta gösteriyor zaten size sağa sola gitmeyi. Gösteriyor dediğim sağa git diyor, sola git diyor, yukarı zıpla diyor. Subway Surf'ün eskisi gibi. Şu an tabi Mam yemine öyle bir sürümü vardı. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tabi o Android'de öyle bir sürümü vardı. İşte bu seride böyle bilgisayarda oynanabilecek oyunları göstereceğim. Yani bilgisayarınız çok kötüyse bile yani bu oyunu kaldırır. Bu oyunda bir sorun yok. Yani istediği kadar olsun, bu oyunu her türlü kaldırır. Birkaç eski oyun daha göstereceğim işte böyle. Aklımda var şu an mesela Revolt. Sonra her neyse, şimdiden söylemeyeyim, spoiler olmasın. İşte her oyunun linkini aşağı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bununkini de koyacağım. Hatta bunun linki eskimişti, kırık mıydı neydi, ben bunu arkadaştan almıştım. Kendimi internete atar öyle koyarım size linkini. Durun biraz oynayalım da. Ha, bak birkaç şeyden bahsedeceğim. Normalde mesela trene kafa atınca bu adam gelir sizi yakalar, değil mi? Bunda trene kafa atınca adam gidiyor. Yani bazı bug'lar var böyle. Adam gidiyor. Bir dakika, bir tane daha bug göstereceğim. Bir yanalım. Bak vuruyorum vuruyorum, adam gelmiyor yani. İstediğiniz kadar vurun.
Aa, niye yanmadım? Yanlışlıkla yanmadım ha. Şimdilik bir bak daha göstereceğim. İnşallah doğru yeri bulabilirim. Ha bak. Şöyle yaptığınızda mesela kalıyor böyle yani. Bakın. Tam bir şeye çarpacakken yanınızda tren varsa, tren de değil duvar falan da olabilir. Şöyle yaptığınızda, kafa attığınızda böyle kalıyor. Ve şöyle yaptığınızda çıkabiliyorsunuz. Bakalım. Kişi değiştirme falan var mı tam bilmiyorum. Hiç bakmadım onlara. Bir daha bir yanalım. Şimdi Boost'a bakalım. Hoverboard var. Mystery Book var. Heatstar var. Heatstar 1000, 10.000 falan var. Şuradan aşağı ya nasıl iniyor? Ha, şöyle tutup çekiyorsunuz. Mission skip'leri var. Upgrade'ler var. Upgrade daha doğrusu. Buradan shop'a girelim. Karakter. Ha, karakterler de varmış. 7000 lira. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi hile yaptım. Sadece bunu aldım tabi. Para hilesi yapmadım, bunu alma hilesi yaptım. Nasıl yaptığıma gelirsek boş verin, <laughs> internetten bakın yani. Cheat Engine ile yaptım. Yani biliyorsunuz 4 Bytes'te direkt arattım, bu çocuğun fiyatı 150 bindi mesela. 150 bin altındı. Cheat Engine'ye girdim. 150 bin arattım. 4 tane seçenek çıktı. Hepsini aşağı aldım. Sonra hepsini 1 ile değiştirdim. Bir altına bu çocuğu aldım mesela. Yani. Bir ölelim. Bakın süper. Aa, bak bir tane daha bug var. Onu da göstereceğim. O bug'ı da göstereyim bir dakika. Heatstar'a gelmişken hazır. Şuna gel. Ha doğru, bunu aldık. Mesela bu 40 bin ya, 40 bini taratıyorsunuz. Sonra hepsini birle değiştiriyorsunuz. Oluyor bitiyor Cheat Engine'de. Bu kadar basit. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi geri geri gitmeye başladı. Tam çarptığınızda işte o Heatstar'ı bir kullanıyorsunuz. Çocuk böyle kalıyor.
<laughs> Bence çok da güzel. Kaykay maykay da çok değişik gözüküyor. Ama eğildiğiniz falan gözükmüyor yani. Eğiliyorsunuz ama gözükmüyor. Ama eğilmezseniz de çarpıyor tabi. Hop, ama çok havalı gözüküyor ya. Hani din, ni, ni, o. İşte bu bölüm bu kadar. Yeni bir seriye başladık. Bu video büyük ihtimal pazartesi günü görürsünüz siz bu videoyu. Ben bunu cumartesi çekiyorum. Cumartesi pazarda video koymuyorum. Hatta bu hafta cuma günü de koymadım. Ha, tabii size göre geçen hafta olacak. Niye cuma günü koymadım? Çünkü perşembeden 2 tane video koydum cuma günü yerine. Yani cuma günü işim vardı. Perşembeden 2 video koydum. Cuma günü koymadım. Bu kadar basit. Ya. Arada olur öyle işler. Zaten okullar açık. Okullar açıkken yani BF Chicken Gamers mesela benim bildiğim kanal en iyi kanallardan birisi. Okullar açıkken yani birisi dedim yalnız, en iyi kanal demedim, sonra demeyin. BF'den daha, Chicken'dan daha güzel, o budur budur. Köfteyiz köfte daha iyi falan hiç ay. Aa, tamam her neyse, ben kanalların içine niye girdim ya. Uf. Her neyse. Dediğim gibi işte. Ne dediğimi unuttum. Ha, okul varken böyle çok video koyan yok. Her gün koyan yok. Ha, benim de kaç izleyicim var? Bilmiyorum. 2-3'tür en fazla. Hatta izleyen yoktur lan beni. Doğru lan. İzleyen yoktur beni. Ben boşuna konuşuyor olabilirim. Kimse izlemeyeceğine göre boşuna konuşuyor olabilirim. <laughs> Ya. Millet beğeni ister. Ben izleme istiyorum o derece yani. İzleme yok ya. İzlemiyor kimse, ne yapak? Aa, bakın burası da çok güzelmiş. Şeyin Temple Run yok böyle ama. Temple Run'ın PC versiyonu yok. İşte bu oyunda bu kadardı. Güle güle. Ama bak böyle kaldık, bir dakika bir şey göstereceğim. Kenardan çıkabilirsiniz ama mesela kenarısı da kapalı diyelim. Sıçrayıp sağ yaptığınızda çıkıyor bazen. Hadi be. Ya, çıkmıyormuş her neyse. Çıkıyordu da unutmuşum, niye çıkmıyor acaba. Güle güle.